Merhaba arkadaşlar. Koronavirüsünün sağlıksal vahameti tartışma götürmez. Bundan birkaç hafta önce yaptığım videolarda konuyu daha çok iktisadi olarak irdelemeye çalışmıştım. O zamandan beri çok üzücü gelişmeler oldu. Bunları medyadan takip ettiğinizi düşünüyorum. Her ne kadar üzücü olsa da sağlıksal olarak değil, yine iktisadi olarak Almanya'daki son durumu sizin için değerlendirmeye çalışmak istiyorum. Yeni göç yasası 1 Mart 2020'de yürürlüğe girdi ve girer girmez de koronavirüsü, korona salgınıyla karşı karşıya kaldık. Almanya durgunluğa girecek mi, giriyor mu derken koronavirüsü sebebiyle kesinlikle bir daralma olacak, durgunluk olacak. Bu da tabii ki özellikle imalat sektöründe iş arayan arkadaşları etkileyecek. Onun dışında başvurularınızda size yardımcı olmaya çalışıyorum. Başvurularınızı gönderiyorsunuz. Gerçekten çok güzel dosyalar alıyorum ama çok fazla olarak da üzerinde hiç düşünülmemiş dosyalar geliyor. Bu konuda size bazı tavsiyelerde bulunmak istiyorum. Bir örnek göstererek dikkat etmeniz gereken noktaları tekrar hatırlatmak istiyorum. Ama önce Almanya'daki duruma bakalım ya da Avrupa Birliği'ndeki duruma birlikte kısaca bakalım. Porsche Sportwagenbauer stoppt die Produktion wegen Corona. Porsche'yi biliyorsunuz. İmalatı durdurmuşlar. Tabii Porsche yalnız değil bu konuda. Yine Audi, biliyorsunuz Audi Volkswagen ailesinden hem imalatı, prodüksiyonu durdurmuş hem de kısa çalışma için çalışanlarını kısa çalışmaya gönderebilmek için başvuruda bulunmuş. Wiener Boch yine Alman şirketi, belki biliyorsunuz porselen üretiyorlar. Prodüksiyonu durdurmuş. BMW stoppt die Produktion, BMW yine imalatı durdurmuş. ZF belki biliyorsunuzdur, otomobil yan sanayinden bir şirket. Prodüksiyonu durdurmuş. Yine MAN, MAN prodüksiyonu durdurmuş çünkü tedarik zinciri biliyorsunuz artık çalışmıyor. İhtiyaç duydukları malzemeler gelmiyormuş. O yüzden üretemiyorlar. Volkswagen stoppt die Produktion in Europa. Tüm Avrupa'da Volkswagen üretimi durdurmuş. Tabii daha fazla şirket var üretimi durduran. Bunları tek tek incelememiz gerekmiyor. Özellikle imalat sanayisi olan Almanya için üretimin durduruluyor olması çok derin bir durgunluğa, daralmaya sebep olacak gibi duruyor. İtalya schließt gesamte nicht lebensnotwendige Produktion, yani yaşamsal önemi olmayan üretimi İtalya durdurmuş.
İtalya'nın üretimi durdurması Almanya'yı, Türkiye'yi ya da bir başka ülkeyi etkiliyor ya da bir başka ülkenin durdurması tabii ki yine İtalya'yı etkiliyor. Küresel dünyada herkes birbirinden etkileniyor. Kendisi adacık halinde kendi pişirip kendisi kavrulmuyor. Ülkeler birbirlerinden etkileniyorlar. Bunu sanıyorum hepimiz biliyoruz. Almanya şirketlere yardım etme amaçlı 600 milyar euroluk bir yardım paketi hazırlamış. Ama tabii finansal yardım da bir yere kadar. Çünkü insanlar dışarıya çıkamıyorsa, çıkmak istemiyorsa, tüketemiyorsa o zaman yaptığınız üretim de bir yere kadar anlamlı oluyor. Her kriz gibi, her felaket gibi tabii ki bunun da sonu var, sonu gelecek ve hayat devam edecek ama her birimizde irili ufaklı ya sağlıksal ya da iktisadi olarak etkileri olacak gibi görünüyor. Bunun dışında İtalya'nın hayal kırıklığına uğradığını ifade etmiş İtalya'da çıkan La Repubblica isimli günlük gazete. Avrupalı dostlarımız yerine Çinliler bize yardım ediyor ve tıbbi malzeme gönderiyor demiş. Almanya diğer ülkelerle konuşmadan sınırları kapattı. Bir zamanlar Avrupa vardı gibi yorumlarda bulunmuş ve virüsün ikiyüzlülüğü meydana çıkardığını, her şeyin lafta kaldığını ifade etmiş. Onun dışında Almanya ile İsviçre arasında da diplomatik sorunlar çıktı. Milliardenkosten Maskenstreit mit Deutschland. Streit um Schutzmasken zwischen Schweiz und Deutschland. İsviçre'de bir şirket tıbbi malzeme ısmarlamış. Burada konusu geçen malzemeler daha çok maske, 240 bin maske ısmarlamışlar. Bunlar tabi gemilerle Almanya'nın Hamburg şehrindeki limana gelmiş. Maskelerin faturası ödenmiş. Almanya transit ülke. Maskeler buradan geçerek İsviçre'ye gelecek ama Almanya gümrüğü kanunsuz bir şekilde bu maskelere el koymuş. Tabi İsviçre Alman Büyükelçisini çağırarak olayı protesto etmiş. Koruyucu gözlükler, maskeler, önlükler, eldivenler Fransa tarafından da Fransa hükümeti tarafından da emir verilmiş. Bunlara el konulması gerekiyor. Yani sınırları kapatıyorlar. Kendilerini nasıl koruyabileceklerine bakıyorlar. Kanunsuz bir şekilde malzemelere el koyabiliyorlar. Yine İsviçre'den bir haber. Große Sorgen bei den Spitälern, yani sınır şehirlerinde bulunan hastanelere Fransa ve Almanya'dan çalışan geliyormuş, hemşireler geliyorlarmış. Fransız devletinin kriz anlarında aynı askeriyeye asker çağırma gibi sağlık personelinde çağırma imkanı varmış. Yani kendi sağlık personelini görevlendirme hakkı var.
Böyle bir durumda bu personel İsviçre'ye gelip çalışamayacak. Bu durum da tabii İsviçre'deki hastaneleri hem sıkıntıya sokuyor hem de ciddi anlamda düşündürüyormuş. Auf Schweizer Seite beobachtet man diese Entwicklung mit großer Sorge. Aynı İtalyan gazetesinde de ifade ettiği gibi aslında Avrupa ailesinden ya da Avrupa değerlerinden pek bir şey kalmadı geriye. Göründüğü kadarıyla virüs için çare bulunacak ama bireysel ya da toplumsal alanda bıraktığı izler derin olacak gibi gözüküyor. Tabii bu esnada özellikle imalat sektöründe çalışacak olan arkadaşlar da bundan etkilenecekler. Gördüğünüz gibi sağlık personeli aslında birçok yerde aranıyor. Almanya'da bir doktor ile, adını vermedikleri bir doktor ile röportaj yapmışlar. Önümüzdeki hafta test yaptıracağım, çok yoruldum. Pozitif çıkarsa evde kalma imkanım olacak demiş röportaj yaptıkları doktor ve tabii adını vermiyorlar. Gördüğünüz gibi sağlık personeli aranıyor ama imalat sektöründe de kısa çalışmalar, işten çıkarmalar başlayacak. Böyle bir zamanda özellikle imalat sektöründe çalışacak olan arkadaşlara dikkatli olmalarını tavsiye etmek istiyorum. Başvurularda bulunuyorsunuz, başvurularınızı gönderiyorsunuz. Gerçekten çok güzel düşünülmüş, güzel hazırlanmış başvurular, özgeçmişler alıyorum. Başvuru mektubu ve özgeçmişler alıyorum. Ama hiç üzerinde düşünülmemiş, baştan savma yapılmış mektuplar da alıyorum. Bunlardan birini size örnek olarak göstermek istiyorum. Ich möchte in Deutschland leben, um meinen Lebensstandard zu verbessern demiş arkadaşımız. Yani Almanya'da yaşamak istiyorum çünkü hayat standartımı iyileştirmek istiyorum. Mein Lebensstil ist der gleiche wie der des deutschen Volkes. Benim hayat stilim Alman halkının hayat stiliyle aynı. Onlar gibi yaşıyorum, sizin gibi yaşıyorum. Ich lebe in der Türkei, aber ich möchte in Deutschland arbeiten. Können Sie mir bitte helfen? Türkiye'de yaşıyorum ama Almanya'da çalışmak istiyorum. Bana yardım edebilir misiniz? Şimdi siz işveren olsanız böyle bir mektup geldiğinde ne düşünürsünüz? Bir hayır kurumuna başvuruda bulunmuyorsunuz. Kızıl Haç'a başvuruda bulunmuyorsunuz. Böyle bir mektupla başvuruda bulunduğunuzda hayır cevabı almanız, red almanız çok normal. Ve o şirkete tekrar başvuruda bulunamazsınız. Çünkü tekrar başvuruda bulunduğunuzda sizi hatırlarlarsa, ki büyük ihtimalle hatırlayacaklar. Yabancıların yaptığı hatalar daha kolay akılda kalıyor. Yeni başvurunuzu değerlendirmeye almadan tekrar red verirler. Örneğin benim branşımda eğer bir şirketten red aldıysan o şirkete 2 yıl boyunca tekrar başvuruda bulunma. 2 yıldan sonra başvuruda bulun diyorlar. Bu tür başvurularda bulunarak kendinize zarar veriyorsunuz. Bu tür başvurularda bulunmamanızı tavsiye ederim. Üzerinde düşünerek belgelerinizi hazırlamanızı tavsiye ederim.
Kendinizi düşünerek belgelerinizi hazırlamanızı tavsiye ederim. Bir hayır kurumuna başvuruda bulunmuyorsunuz. Sizden faydalanmak istiyorlar. O zaman siz oraya nasıl fayda sağlayacaksınız? Bunu anlatmalısınız. Bir başkası değil de siz. Bunu anlatmaya çalışmanızı tavsiye ederim. Çünkü siz işinizde başarılısınız. Referans mektuplarıyla bunu desteklemenizi tavsiye ederim. Tabii ki şirketler faydalanabilecekleri elemanları şirketlerine almak istiyorlar. Biz alalım da hayat standartı düzelsin diye düşünerek kimseyi işe almıyorlar. Bu tür hataları yapmamanızı tavsiye ederim. Üzerinde düşünmenizi tavsiye ederim. Düşünerek belgelerinizi hazırlamanızı ve ondan sonra başvuruda bulunmanızı tavsiye ederim. Kısa bir hikaye anlatmak istiyorum. 1665 yılı Londra'da veba salgını var. Isaac Newton'u biliyoruz. Hepimiz okulda öğrendik, duyduk. Cambridge Üniversitesi'nde son yıl matematik ve fizik bölümünde okuyormuş veba salgını başladığında. Kendini izole etmesi gerektiği için köyüne dönmüş ve 2 yıl Londra'ya dönmemiş. Son sınıf öğrencisi öğretim görevlisi olarak da üniversitede, Cambridge Üniversitesi'nde kalacak ama köyünde krizi kendisi için bir fırsata çevirmiş ve o 2 yılda Doğal Felsefenin Matematiksel İlkeleri isimli kitabını yazmış, gravitasyon kanununu bulmuş, izolasyonu boş boş geçirmemiş. Bazı krizler de bizim için bir fırsat olabilir. Isaac Newton eğer üniversitede ders veriyor olsaydı o zamanı, bu konuları düşünme zamanını kesinlikle bulamayacaktı. Karantinada olduğu için kendini dinleme ve doğayı, tabiatı gözlemleme fırsatı oldu ve fırsatı değerlendirdi. Her birimizin kitap yazması gerekmiyor. Yeni buluşlara da imza atması gerekmiyor ama belki başvuru mektubunu yazmamız için bir fırsat olabilir. Özgeçmişimizi hazırlamamız için bir fırsat olabilir. Her birinize sağlıklı, selametli günler temenni ediyorum. Yollarınız açık olsun. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.